İmar yasasına takılanlar.
Burada. Bravo! Helal olsun başkanım.
Teşekkür ederim, sağ olun. Şimdi e, bir basın açıklamasıyla gelmiştim ama e, süre çok kısıtlı. E, kısaca özet geçmek istiyorum. E, adalette, e, Adalet için Refah'ta birleşiyoruz fikrini ortaya atan, bunu gerçekleştiren, bizi buraya davet eden Yeniden Refah Partisi Teşkilatı'na çok teşekkür ediyorum. E, kendileriyle zaten e, Doğan Vekilimizle de e, daha öncesinde de irtibatlarımız olmuştu. E, konuyu kendisi biliyor. E, Yapı Kayıt Mağdurları, e, İmar Yasası Takılanlar Derneği olarak e, biz buradayız. E, iki bin on sekiz yılında biliyorsunuz e, İmar Barışı, e, halk dilinde İmar Barışı adı altında bir kanun çıkartıldı. Bu kanunun çıkmasıyla beraber e, gelen e, geçen süre içerisinde e, birçok mağduriyetlerin ortaya çıkmasına sebep oldu. Bu süre içerisinde e, yaşadığımız pandemi, e, ardından ekonomik şartlar ve buna benzer durumların da yaşanmasıyla beraber e, ülkemizde beş milyonun üzerinde e, kayıtsız ya da e, ruhsatlı olup da e, ruhsat eklerine aykırılıktan dolayı birçok yapı e, bulunmaktadır. Bizler bu yapıların e, denetlenip kayıt altına alınmasını istiyoruz. Bunlara kesilen idari para cezalarının iptal edilmesini istiyoruz. Ee, bununla alakalı da her şeyden önemlisi yıkımların durdurulmasını istiyoruz. Bugün aramızda bir arkadaşımız katılacaktı. Kendisi beni aradı ve şu anda kendi elimle yaptığım evi yıkmaya gidiyorum diye e, üzülerek bana iletti ve aramıza katılamadı. Yani belediyeler bugün e, gün geçmiyor e, birimize e, bu konuda yıkım tebligat etmesin ya da evlerimizi bu konuda e, yıkımla sonuçlandırmasın. Bizler e, şöyle ifade edeyim, özellikle altı Şubat depreminden sonra günah keçisi ilan edildik. Ama e, oradaki e, depremin ya da yıkımın şiddetinin büyüklüğü, oradaki e, binaların yıkılması imar barışıyla hiçbir alakası yoktu. Çünkü dönemin e, e, Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum e, yıkılan binaların sadece yüzde altısının o dönemde e, yapılan imar barışına faydalandığını dile getirmişti. Yapılan e, bizim evlerimiz kendi tapulu yerimizde, herhangi bir e, kamu arazisinde değil. Dolayısıyla kendi yerimizde, kendi imkanlarımızla yaptığımız bu sağlam evlerin ayakta kalması için, yapı stoğunun korunması için bizler bu yapıların denetlenip kayıt altına alınmasını, ileride oluşacak bir depremde sığınacak bir yuva olması için tekrardan e, bunların kayıt altına girmesini istiyoruz, talep ediyoruz. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Helal olsun.
Evet, teşekkür ediyoruz.